Merhabalar. Size bir yelek örneği göstereceğim. Yani ben yelek örneği dedim ama yelek, hırka, hatta bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Örnek çok kolay ve gösterişli. Belki daha önce görmüşsünüzdür farklı bir isimle farklı yerde. Ee, benden yine bunu isteyen üyelerim oldu. Onlar için yapıyorum tekrar. Benim anlatımımla görmek istediklerini söylediler. İsmine biz palamut örneği dedik. Örneğimiz yedi ilmekten oluşuyor. Aralarına ben beş ilmek haroşa yaptım. Ama dilerseniz bunu üç yapabilirsiniz. beşten fazla da olmasın. Şu şekilde. Ben şimdi tek örnek üzerinden yapımını göstereceğim size. Bir örneğimiz yedi ilmekten oluşuyor. Yanlarına ben bunda dört haroşa verdim. dört haroşa üzerinden yapacağız. Anlatıyorum şimdi, bir sıra haroşa gittim. dört ters alıyorum. Şimdi örneği anlatıyorum. Bir artırıyorum. iki ters. Üçünü bir alıyorum. iki ters. Bir artırıyorum. Ve dört kenar ilmeği. Arka sırada hiçbir özellik yok bu örnekte. Hepsini ters olarak örüyoruz. Tüm ilmekleri ters örüyoruz. Saymanıza, ayırmanıza hiç gerek yok. Bu anlamda kolay bir örnek. Ben arka sırada ters düzü olmayan, işlem yapılmayan örnekleri hep kolay addederim. Evet. Örneğin ikinci sırasındayız. Yine dört kenar ilmeğini alıyorum. Örneğe geldik. Bir düz, bir artırıyorum. Bir ters, üçünü bir alıyorum. Bir ters, bir artırıyorum. Bir düz. Ve dört kenar ilmeği yine. Arka sırada dediğim gibi hiçbir özellik yok. Hepsini ters örüyoruz.
Evet, örneğin ön yüzündeyiz yine. dört kenar ilmeğini alıyorum. iki düz, bir artırıyorum. Üçünü kesiyorum. Artırıyorum. iki düz ve dört kenar ilmeği. Arka sırayı yapıyoruz yine. Ön yüzdeyiz. dört tersi aldım. Örnek kısmına geldik. yedi düz örüyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dört kenar ilmeği. Bir sıra daha aynısını yapacağım ve örneğimiz bitmiş olacak. Arka sıranı yapalım. Evet. Yine aynı işlemi yapıyoruz. dört ters ve ortadaki yedi ilmeği düz olarak örüyoruz. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. İki sıra bu şekilde bir mesafemiz var. Arka sıraya geliyoruz tekrar. Hepsi ters. Evet. Örneğimiz aslında bitmiş oldu şu şekilde. Yeni baştan ben bir örnek daha göstereceğim. Ondan sonra şekilleniyor. Yeni baştan anlatıyorum. İki, ikinci kez anlatıyorum örneği. Dört kenar ilmeğini aldım. Bir artırıyorum. İki ters. Üçünü bir alıyorum. İki ters. Bir artırıyorum. Örneğin birinci sırası.
Arka sırayı ters örüyoruz. Artık buraya hızlı geçebilirim herhalde. Örneğin ikinci sırasındayız. dört ters alıyorum. Evet, örneğe geldik. Bir düz. İpimi öne aldım. Bir artırıyorum. Bir ters. Üçünü bir alıyorum. Bir ters. İpimi geriye aldım. Bir artırıyorum. Bir düz. Ve ters ilmekler. Evet, örneğin üçüncü sırasındayız. Geldik örnek kurulum yerine. İki düz. İpimi öne aldım. Artırıyorum. Üçünü bir alıyorum. İpimi arkaya aldım. Artırıyorum. İki düz. Ve kenar ilmekler. Arka sırada hepsini ters örüyoruz. Hızlı geçiyorum. Bakın şu şekilde iki sıra daha düz yapacağım ve örneğimiz bitmiş olacak. Bir sıra yapayım. Daha sonrasını yapmaya gerek yok. Herhalde anlaşılmıştır. Dört kenara aldım. Yedi düz alıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve dört kenar ilmeği yine. Arka sırada hepsini ters yapacağım yine. Bir sıra daha aynı işlemi yapacağız. Diğer örneğe başlayacağız. Arka sırayı da yapıp gösterelim size tekrar.
Evet. Örnek bu şekilde. Bir sıra daha yapacağız. Sonra örneğe başlayacağız. Bitmiş şeklinde şuradan gösterebilirim. Bakın. Örnek ilerledikçe çok daha düzgün oluyor. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şu şekilde. Şuradaki haroşalar farklı bir görüntü veriyor. Özellikle ben dediğim gibi yelek örneği olarak düşündüm ama hani etek uçlarında kullanabileceğiniz modeller için de kullanabilirsiniz. Düzgün duran bir yapısı var. Ve kolay. Arka sırada bakın şu şekilde arkası. Hiçbir özellik yok. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum ve aboneliklerinizi bekliyorum.